Üçüncü bölüm.
Hepiniz hoş geldiniz Yaramaz Öğrenciler filmine.
Ne oluyor?
Ve bugün üçüncü bölümümüzü çekiyoruz.
Hani bir kere biz üçüncü tiyatroya gittik ya.
Üçüncü bölümümüz. Ve şimdi başlayacağız. Ama, ama, ama bugün öğrenciler çok sakin ve yaramaz değiller.
Kardeşim gibi.
Yaramaz değiller, yaramaz değiller.
Biraz, biraz da yarar. Biraz yaramazlar. Biraz yaramazlar. Yani biraz.
Öğrenciler biraz yaramazlar. Ama ben bu filmin dış sesi olduğum için hiçbir şey söylemek zorunda değilim.
Ama der.
Şimdi üçüncü bölümümüze başlayalım yaramaz öğrencilerine.
Yarın okul çok zor soru var. Evet ya.
Bugün çocuk sessiz olun, sınav yapıyorsunuz. Sakın birbirinize bakmayın. Ve bugün ne kadar çalışmışsınız? Pıtır pıtır yazıyorsunuz.
Bir kopya çekme.
Kağıtlara bakayım. Var mı burada kağıt?
Yok.
Buraya beslenme çantası koydum, tamam mı? Buraya da beslenme çantası koydum. Tamam, yapın dersinizi. Dersinizi akıllıca uslu yapın. Bugün çok hızlısınız.
Sen kapı kapı çocuğu musun?
Şşt, derste konuşmak yok.
Tabii öğretmenim.
Senin kulağını çekeceğim. Senin de. Gel buraya. Senin de.
Ay. Tamam öğretmenim, sakinim.
Aç kapıyı, dere kedi.
Aa, trenimiz geldi.
Hep beraber eğlen bizi.
Hadi gidelim.
Şşt, okulayım, el eleyiz.
Okul. Hadi.
Dökarız iz, en en eskiriz.
Ya okulu çok sevdim. Ben yaramaz olmadım ama yarın okuldan kaçarım ben.
Çocuklar, bugün okuldan mı kaçacaksınız? Senin kulaklarını kesin.
Hayır. Yarın okuldan kantin. Kantin'e sonra git. Kantin.
Ben nöbetçi öğretmenim. Nöbetçi öğretmenim, kantinde sıra olun. Öyle teker teker yok. Kantinci abla yapmayın. Geç sıraya. Sen de geç sıraya, arkaya geç sıraya. En arkaya geç. Aa, bu sınıfın, diğer sınıfın en yaramaz öğrencileri gelmiş. Sen, sen ne istiyorsun?
Ay bana bir tost, bir ice, bir de um, kağıt kalem jest yapmak için.
Tamam. Sen ne istiyorsun çocuğum?
Ben bir tane tost, ha, ben bir tane tost, bir tane fanta ve bir tane kağıt kalem ve çok güzel bir boyama.
Sen artık git, aldın her şeyini. Tamam, hadi seninkiler de hazır.
Ben bir e, dilim pizza, ben bir dilim pizza ve ayran istiyorum, bu kadar.
Getireceğiz sınıfa. Tamam.
Ha, gelin kızlar.
Yavaş yavaş.
Hadi gelin kızlar, hadi sarılalım.
Aa çocuğum, sen nöbetçi öğretmenin yanında bisiklet mi sürüyorsun? Git başka yerde sür.
Hayır. Hadi kızlar.
Ay çok komik.
Öğretmen zil çaldı. Hadi gidelim.
Sevmiyorum.
Öğretmen zil çaldı.
Çaldı.
Bugün özel ders.
Okulayım.
Durun, özel ders. Burası özel ders. Hayır, ben oraya oturamam.
Okulayım. El eleyiz. Çocuklar, hepiniz hoş geldiniz dersimize. Ayağa kalkın. Ben Mimar Sina adlı yeni öğretmeninizim.
Böyle öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Size geçen geçenki derste ikinize ceza vermiştim. Siz oturmayacaksınız ikiniz. Otur şimdi. Sen otur. Otur.
Öğretmen ayakta mı ders yapacağım?
Otur. Tamam, ikiniz oturmayacaksınız. Şimdi gördüğünüz gibi şimdiki dersimiz ne istemiştim kantinden? Kalem kağıt.
Kelepçe.
Alanlar var mı? Şimdi tahtaya yazdıklarımı geçirin.
Ben ben ben. Ben ben. Ben ben. Çocuklar şimdi.
Kaçıyorlar çocuklar. Of ya, bu çocuklardan sıkıldım, bıktım, usandım. Of ya.
Ya ben yapalım. Oyun
<laughs>
Harika.
Gel buraya sen gel. Yaramaz öğrenci. Yakaladım sonunda bir.
Gel ya.
Çık.
Hayır.
Arkadaşınız elimde bıçak var. Yoksa öldürürüm. Öldürürüm. Çıkın. Akıllı tutacağınıza söz verin.
Kaç.
Sen bisikletlerinizi atacağım.
Hayır.
Ve,
Atla şimdi.
ve sizi öldüreceğim. Şimdi hemen gitmem lazım.
Hayır. Hayır. Çabuk olun.
Şu öğrencileri yakalamam lazım. Beni göster, beni, beni.
Eyvah. Buradan geliyor. Hocam bir şeyler oluyor.
Dengemi tutamıyorum. Dengemi
Tutamıyorum. Ah, ah. Nasıl bir şey ya? Hocam.
Ah! Bisiklet, bisikleti kaçırıyor. Gel buraya. Çocuğum. Çocuğum. Kaçma. Kaçma, gel buraya. Gel buraya. Oh. Şimdi kaç. Kaçmamız lazım.